Evet, basit makinalarla alakalı 8. sınıf fenomen kitabından sorular çözeceğiz. Nasıl sorular bunlar? Şimdi yeni kitap olarak çıkartmış Fenomen bu kitabı. Basit makinalarla ilgili çıkmış soruyu soruyor. İşte önce bir tane çıkmış soru soruyor. Ardından onunla ilgili iki tane ya da üç tane örnek yapıyor. Biz de böyle soru tarzı olarak gideceğiz. Şimdi birinci soru tarzı bu. 2022'de LGS'de çıkmış bir soru. Şimdi buna bakalım beraber. Diyor ki bak, balıkçı teknelerinde kullanılan sürtünmelerin ve ip ağırlıklarının önemsenmediği şekildeki gibi düzenekte özdeş K ve L silindirleri, K ve L silindirleri özdeşmiş. Özdeş K ve L silindirleri bulunuyormuş. Tamam. K silindirinin uç kısmına bulunan levhalardan birine bir kol takılmış. Tamam. Yani şekli anlatıyor. Bu düzenekte K silindiri sabitlenen ipin ucuna bağlı olan A, L silindiri üzerinden geçirilen denize gönderiliyor diyor. Yani bu kısacası bu kolu çevirdikçe bu ağı çekecek buradan. Tamam. Böyle bir şey var. <clears throat> Şimdi diyor ki buna göre aynı ağırlıktaki balık ağını tekneye çıkarmak için. Şimdi normalde şimdi bak buradaki silindirin çevresiyle buradaki silindirin çevresi aynı değil mi? Şimdi bu sistemde bir çıkrık sistemi var. Şurada bir çıkrık sistemi var. Nasıl çıkrık sistemi var? Şimdi şöyle rengini de şöyle mavi yapayım daha belli olsun. Bak şimdi buradaki kol benim çıkrığımın dönüş yarıçapı aslında. Şuradaki küçük yarıçap da silindirin yarıçapı olsun. Şimdi ben buradan yarıçapı büyük R olan bir daire döndürdüğüm zaman yük ise yarıçapı küçük R olan şu daireyi döndürecek. Tabii bu da aynı daire. Sorun değil. Yani dönüş yönleri sorun değil. Yani ben burada şu çıkrığın kolu uzun olduğu için, yani çıkrığın kolu silindirin yarıçapından uzun olduğu için kuvvet kazancı yapacağım. Şimdi diyor ki aynı ağırlıktaki balık ağını tekneye çıkarmak için işlemlerden hangileri yapıldığında verilen durumdakine göre daha fazla kuvvet uygulamak gerekir. Şimdi kuvveti fazlalaştırmak için normalde ne yapıyorduk? Kuvvet çarpı kuvvetin dönüş yolu değil mi? Yük çarpı yükün dönüş yolu değil mi? Yani benim kuvveti arttırmam için neler yapmam lazım? Ya R'yi, büyük R'yi azaltacağım değil mi? Ya da şuradaki küçük R'yi arttıracağım gibi şeyler yapabilirim. Bakalım şimdi. K silindirindeki levhalar yerine aynı ağırlıkta ve yarıçapta daha küçük levhalar kullanmak. Şimdi bak şuradaki K silindirinde levhanın yarıçapını küçült diyor. Yani levhanın derken şöyle şuradaki levhadan bahsediyor. Şu levha. Şu levhanın yarıçapını küçültmek bir kere bizim işimize gelmez. Niye? Çünkü bak kuvvet çarpı kuvvet kolu eşittir yük çarpı yük kolu ya. Sen buradaki yarıçapı küçültürsen ne olur? Buradaki kuvvetin de küçülür. Değil mi? Çünkü şöyle düşün. Sen mesela büyük bir yol alıyorsun. Burada karşıda yük yol alıyor. Sen buradaki yarıçapı küçülterek yükün aldığı yolu azaltıyorsun. Yükün aldığı yolu azalttığın için de kuvveti de azaltabilirsin. Çünkü burada yol kaybını azaltıyorsun.
Peki 1 olmaz yani. Çünkü bizden diyor ki daha fazla kuvvet harca diyor. 1 olmaz. Şöyle 1'e çarpı atalım. K silindiri yerine diyor bundan daha kalın ve aynı ağırlıkta bir silindir kullanmak diyor. Şimdi K silindiri yerine bundan daha kalın. Şimdi daha kalın demekle itibariyle şuradaki yarıçapını arttırıyor demek istiyor. Şimdi biz kuvvet çarpı kuvvet kolu eşittir yük çarpı yük kolu yaptığımız zaman buradaki silindirin yarıçapını arttırdığım zaman kuvveti de arttırmak zorunda kalırım. Çünkü silindir ne kadar büyük bir daire dönerse o kadar çok yol alır. O yüzden de bizim de kuvveti arttırmamız gerekir. 2 oluyor yani. 3'te ne diyor? L silindirin yerine bundan daha kısa ve aynı ağırlıkta silindir kullanmak. Şimdi bu işimize yaramaz. Niye işimize yaramaz? Çünkü bak buradaki silindirin boyunun hiçbir önemi yok. Yani şuradaki L boyu var ya, bunun hiçbir önemi yok. Önemli olan bu silindirin dönmesi. Dönerken ne kadar yol alacağı. Bu silindirin o yüzden ağırlığının ya da silindirin uzunluğunun, silindirin üzerindeki ip sarımının hiçbir önemi yok. Önemli olan daireyi döndüren yarıçaplar. Evet, yani yalnız 2 olacak. Zor bir soru bence. Şimdi bununla alakalı iki tane <clears throat> örnek soruya bakalım. Şimdi sürtünmelerin ve ip ağırlıklarının önemsenmediği sistemde bir silindirin uç kısmına diskler böyle takılmış. Daha sonra bu disklerden birine çevirme kolu monte edilmiş. Yani yine buradaki çıkrık düzenini anlatıyor. Neyse, buna göre kova ve içindeki yük değişmeden, yani kovayı ve yükü değiştirmeyeceksin diyor. Şimdi şurası benim dairemin döndürdüğü yarıçap olsun. Şurası da silindirin yarıçapı olsun mesela küçük r. Yine ne yapıyorum? F kuvvetiyle ben R yarıçapını dönerken yük, P yükü de ne yapıyor? Küçük r yarıçapını dönüyor değil mi? Şimdi diyor ki işlemlerden hangilerini yaptığında ilk duruma göre daha az kuvvet. Yani kuvveti azaltmak mı istiyorum? Kuvveti azaltmak istiyorsam ne yapacağım? Ya kuvvetin döndürdüğü yarıçapı arttıracağım ya da yükün döndüğü yarıçapı azaltacağım. Diyor ki kol uzunluğunu arttırmak. Evet, bak buradaki kol uzunluğunu arttırırsam benim kuvvetim daha çok yol alır. Kuvveti daha çok yol aldırırsam da kuvveti küçültebilirim. Ne diyor? Disk yarıçapını azaltmak yine aynı şey. Disk yarıçapını azalttığım zaman ne olacak? Diskimdeki kuvvet daha az yol alacak ve ben de bu şekilde daha az kuvvet uygulayacağım. Disk yarıçapı. Disk yarıçapı. Disk yarıçapı mı aslında silindir yarıçapı mı? Disk değil. Evet, silindir yarıçapı benim için önemli. Silindir yarıçapı. Bak şimdi disk şurasıymış. Şu disk değil de silindirin yarıçapı önemli benim için. Tamam mı? Diskin yarıçapının bir önemi yok. Diskin yarıçapının önemi yok. Silindirin yarıçapını azaltmamız lazım. Yani 1-3 olacak bunun cevabı. Şimdi bak neden bir daha açıklayalım. Şimdi ben buradan şu kolu şöyle uzatsam mesela. Şimdi şu kol R yarıçaplı olsun. Bu kol buradan dönüyor mesela. Böyle bir daire döndürüyorum değil mi? Bu kolun yani uzunluğunu arttırmak tamam benim için önemli. Şimdi diskin yarıçapının bir önemi yok ki. Çünkü burada disk de bir tur attığı zaman silindir de yine bir tur atacak. Yani önemli olan çünkü ipi kim doluyor? İpi silindir doluyor. O zaman silindirin yarıçapı önemli benim için.
Evet, bir tane daha soru var. Şimdi bunu çözelim. Diyor ki bak, yine böyle yük çekmek için kullanılan R, 2R ve 3R yarıçaplı eş merkezli böyle silindirler verilmiş. Daha sonra silindirin uç kısmına takılan özdeş levhalara sistemi döndürmek için 6R ve 5R yarıçaplı çevirme kolları konulmuştur diyor. Buna göre diyor ki kurulan sistemde özdeş 1, 2, 3 numaralı yüklerini yükseltmekle ilgili yargılardan hangisi doğrudur? Bakalım. Şimdi diyor ki en az, A şıkkına bakalım. En az kuvvet uygulanacağı zaman 5R yarıçaplı kolu tercih etmelidir diyor. Şimdi bu bence yanlış. Niye yanlış? Çünkü şimdi çevirme kolumuz şurası değil mi? Benim uygulayacağım kuvvet bu çevirme koluyla döneceği için çevirme kolunun yarıçapını ben ne kadar büyük yaparsam kuvvetim o kadar yol alacak. O yüzden de kuvvetimi de o kadar düşürme şansım var. Çünkü genel kaide neydi? Kuvvet çarpı kuvvet kolu eşittir yük çarpı yük kolu ya. Ben burada silindirin yarıçapını 5R'den 6R'lik tarafa geçirdiğim zaman kuvvet kolunu aslında arttırmış oluyorum. Kuvvet kolunu da arttırdığım zaman da kuvveti azaltmış oluyorum aslında. Yani en az kuvvet için 6R'yi tercih etmek zorunda. Şimdi bunu geçtik. Bu olmaz. Aynı çevirme kolu kullanılarak diyor ki M silindiri ile taşınan yük L silindiri ile taşınandan daha az kuvvetle yükseltilir diyor. Şimdi M ve L'yi kıyaslamamı istiyor değil mi benden? Bak şimdi M ve L'yi kıyaslamamı istiyor. Şimdi bak. Genellikle kuvvet çarpı, şimdi kuvvet kolu eşittir yük çarpı yük kolu yaptığım zaman. Şimdi ben bu sistemi M ile taşırsam yükün yarı çapını arttıracak mıyım? Değil mi? Yükün yarı çapını arttırdığım zaman eşitliğin bu tarafı artacağı için eşitliğin bu tarafını da arttırmak zorundayım. Bu tarafını da arttırmamın yolu ne? Yarı çapla oynayamayacağıma göre kuvveti ne yapmam lazım? Arttırmam lazım değil mi? Demek ki o zaman M silindiri ile taşınan yük L silindiriyle göre daha az değil daha fazla kuvvetle yükseltiliyor. Bu da yanlış. Bakalım 6R yarıçaplı çevirme kolu kullanılarak K silindiri seçilirse uygulanacak kuvvet en fazla olur diyor. Şimdi burada uygulanacak kuvvet aslında en az olur. Neden en az olur? Çünkü kuvvet çarpı 6R eşittir yük çarpı orası da 1R değil mi? Şimdi bak burada ne var? Bak kuvvet kolu 6, yük kolu 1. Yani 6 kat kuvvet kazancı var burada. Demek ki kuvvetten çok kazanç olduğu için kuvvet bayağı değeri ne olacak? Düşecek. Bu da olmaz. Bu yanlış. Burada ne diyor bak? D şıkkında kullanılan levhaların yarıçap büyüklüğünün değiştirilmesi uygulanacak kuvveti etkilemez diyor. Uygulanacak kuvveti etkiler. Biz bir yerde yanlış mı okuduk bir tane şıkkı? Bir şıkta yanlış bir yer okuduk herhalde. Cevapta ne diyor? D. Etkilemez diyor. Kullanılacak levhaların yarıçap büyüklüğü.
Tamam hocam, levha şu değil mi zaten?
Ha levha, ben silindir anladım. Tamam. Yanlış, evet bak evet. Bir yerin nesi var, iki yerin sesi var. Levha şu. Yani şöyle biraz büyüteyim bunu ya. Karınca duası gibi. Şimdi bak levhanın, yani şuradaki levhanın yarıçapı az önceki soruda da zaten dedim. Beni ilgilendirmiyor. Beni ilgilendiren ipi saran silindirlerin, yani şuradaki yarıçaplar beni ilgilendiriyor.
Silindi.
Değil mi? Ben soruda ipi saran silindir gibi anladım. Bu yüzden de cevabımız D seçeneği olacak. Bayağı bir konu anlatımı yaptık. Evet. Beğenip devam edersek devamı da gelecek. Bak burada sürpriz sorular var. Yeni sorularımız yeni videoda gelecek. Hadi bakalım.